Sevgili yükselen aslanlar, Eylül ayı burç yorumları için beraberiz. Ee, Güneş ve Mars Başak'ta ikinci evde, odağınız para. Yetenekler, nasıl daha fazla para kazanabilirim, kendi değerlerimden nasıl daha maksimum fayda sağlayabilirim. Mars da orada olduğu için biraz dürtüsel harcamalara, biraz fazla para harcamalarına ne olur dikkat edin ama emekle para kazanacağınız ve eforla para kazanacağınız, gerçekten kendi değerleriniz ve para kazanmakla alakalı konularda çok düşüneceğiniz bir zaman dilimi. yedi Eylül'de e, ikinci evinizde Başak'ta bir yeni ay var. Para kazanmakla alakalı bir yenilik enerjisi. E, bu buluşçu ve yaratıcı bir enerji. E, çünkü e, Uranüs'te bir üçgen açısı var. Uranüs'ü siz zaten onuncu evinizde misafir ediyorsunuz. Meslekte, kariyerde değişimler yaşamış olabilirsiniz. Toplumun sizi koyduğu yerde, statünüzde, işte evli olmak ya da ayrı olmakla alakalı konularda bazı değişiklikler, marjinal değişiklikler yapmış olabilirsiniz. Ve şimdi burada sizin para kazanmakla alakalı ve meslek, kariyer, toplumun önünde olduğunuz açılarda size ilham veren, belki yaratıcı, buluşçu bir yenilik enerjisi olabilir. Ee, belki bir teklif olabilir para kazanmakla alakalı, işle alakalı, meslekle alakalı çok spontan, çok yenilik veren bir enerji olabilir. Maddi değerlerinizle ve kendi değerlerinizle alakalı aynı zamanda. Ve işin içinde çok ilham ve özgürlük veren buluşçu bir enerji var. Meslek kariyerden de size gelecek, toplumun önünden de size bir teklif gibi gelebilir. Ve Mars Başak'ta e, ikinci evinizde aynı zamanda altıncı evdeki Plüton'la da bir üçgen açısı var. Şimdi bu sizin tamamen rutininiz ve günlük hayatınızla alakalı konularda da bir destek açısı. Üçgen açılar destek açısı. Ama işin içinde Mars ve Plüton olunca biraz işin içinde dönüşüm ve e, mücadele var. Biraz fazla çaba ve efor var. Hayatta kalma güdüsü yüksek bir enerji bu. Dolayısıyla siz bunu e, para kazanmakla alakalı belki çok hırslanabilirsiniz. Çok daha çaba ve cesaret isteyen enerjiler içine gelebilirsiniz. Ve bu destek size belki rutin günlük hayatınız, hizmet aldığınız, hizmet ettiğiniz alanlardan gelebilir. Belki sağlığınızla alakalı yeni kararlar, yeni başlangıçlar ve daha bir böyle hırslanabilirsiniz sağlığınızla, beslenmenizle alakalı, rutininizle alakalı konularda. Çünkü orada Plüton'un yenileyici enerjisi devrede ve Mars'la beraber bu üçgen açı sizi çok aktive edebilir ve hızlandırabilir bu enerji.
E, dönüşüm enerjisi söz konusu. Dolayısıyla bunu da bu şekilde fırsata çevirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama fazla hırslanmaya ve fazla çabaya da ne olur dikkat edin. Kendinizi de çok bitirmeyin. Çünkü Mars Plüton devrede her ne kadar üçgen ve yardımcı bir açı da olsa orada Mars Plüton enerjileri çok da kolay enerjiler, enerjiler. Hırs ve manipülasyon da işin içinde ama sizi destekleyen ve dönüştüren enerjiler de işin içinde. on Eylül'de Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Dördüncü evinize gelen bu Venüs ev, aile, yuva konularında güzellik enerjisi. Belki evinizde bir tadilat yapmak istiyorsunuz. Bu size destek verebilir. Evde uyum, huzur olabilirsiniz. Evinizde daha mutlu olabilirsiniz. Daha keyifli olabilirsiniz. Evinizden daha fazla keyif alabilirsiniz. on beş Eylül'de de Mars teraziye geçecek ve otuz bir Ekim'e kadar da orada kalacak. Şimdi Mars'ın terazi geçişi e, iletişimde biraz sivri ve mücadeleci olabilirsiniz. Algılama şekliniz daha keskin, daha hızlı olabilir ama e, biraz yakın çevrede mücadeleler, biraz kardeşler, kuzenler ya da onların hayatıyla alakalı biraz mücadele içinde ol- olması gereken konular da olabilir. E, lütfen burası aynı zamanda kısa yolculukları anlatan bir ev olduğu için üçüncü ev, seyahatlerde ya da yolculuklarda e, mücadeleye ve hızlı araba kullanma enerjisine ne olur dikkatli olun. Ama zihinsel faaliyetlerinizin, iletişiminizin çok hızlanacağı ve yakın çevrenizdeki trafiğin çok hızlanacağı bir dönem sizi bekliyor. on dokuz Eylül yirmi sekiz Eylül arasında bir Venüs-Uranüs karşıtlığı yaşayacağız. Bunun detaylarını Eylül ayı genel burç yorumlarında daha detaylı bir şekilde aktardım. Çünkü orada Venüs'ün Akrep'teki seyrinde bazı sabit yıldızlarla teması var ve bu sabit yıldızlar çok da kolay enerjiler barındıran yıldızlar değiller. Orada arzu ederseniz dinleyebilirsiniz. Şimdi siz bu Venüs-Uranüs karşıtlığını dört on hattında yaşayacaksınız. Yani baba evi ve anneniz, kendi yuvanız, kendi eviniz ve toplumdaki statünüz, kariyeriniz, mesleğiniz arasında bir karşıt açı. Zorlayıcı, biraz belki marjinal, biraz böyle orijinal, biraz isyankar bir enerji. Zaten siz meslek kariyerde büyük bir değişim, dönüşüm içindesiniz. Artık çok da toplumun ne dediği sizin için çok da önemli değil. Farklı bakış açılarına sahipsiniz. Dolayısıyla orada belki bağlanma, bağlanmama aynı zamanda ev, aile, yuva teması olduğu için sevgiyi alıp vermekle alakalı Venüs işin içinde. Belki dengesiz ilişkiler, belki sağlıksız ilişkiler, belki saplantılı ve marjinal konular da gündemde olabilir. Ne olur beni hatırlayın, bu videoyu hatırlayın. Bu tesirler altında kaldığınızda geçmesini bekleyip hani sonradan pişman olacağınız durumlar içinde de e, kalmayın e, derim ben. E, çünkü bu Venüs-Uranüs karşıtlığı özellikle e, ilişkilerde de, kadın erkek ilişkilerinde de e, sevgiyi alıp verme ve ifade etme şeklimizde de isyan ve e, biraz marjinal enerjiler barındırabilir. yirmi bir Eylül'de Balık Başak hattında bir dolunay var. Şimdi bu dolunay sizin e, para hattınızda, yani iki sekiz hattı dediğimiz para, kaynaklar, değerler ve başkalarından gelen eşil paraları da olabilir, başkalarından gelen kaynaklar, miraslar, krediler, nafaka, vergi konularında da bir dolunay, bir hasat var. Şimdi dolunaylar biliyoruz, güneş ay karşıtlıkları, sonuç aldığımız, e, hasat aldığımız, karar aldığımız bir enerjiyi barındırıyor. Fakat işin içinde Neptün olduğu için Neptün güneş karşıtlığı var. Bir de balıkta biraz kafa karışık, e, biraz kurbanlık enerjisi işin içinde olabilir. Biraz illüzyon, idealize etme konusu olabilir. Ve bu sizin para hattınız olduğu için ne olur? E, spekülatif yatırımlara özellikle dikkat edin. Borç alacak verecek dengelerine özellikle dikkat edin. E, orada belki e, başkalarının kaynaklarıyla alakalı idealize etme, aldanmamış gibi yapma enerjisi de olabilir. E, sizin kendi kaynaklarınız, kendi kazandığınız parayla alakalı evet bir sonuç, bir hasat alabilirsiniz. Beklediğiniz bir karar size verilebilir. Ama işin içinde Neptün olduğu için lütfen temkinli olun derim ben. yirmi iki Eylül'de Güneş teraziye geçiyor. Üçüncü evinize gelen bu güneş size artık odağınızı para kazanmak, para kazanmak, para kazanmaktan birazcık yakın çevreye verecek, iletişime verecek, eğitime verecek. Nasıl daha iyi eğitim alabilirim? Nasıl belki kısa yolculuklara gidebilirim? Kardeşler, kuzenler, yakın çevreyle alakalı konularda daha odağınız olacak. Ee, orası aynı zamanda Mars da orada, Merkür de orada. Ee, eğitimde e, bir artma olabilir. Ee, ve özellikle kardeşlerin hayatıyla alakalı Mars hala orada olacağı için biraz agresyon, biraz mücadele de olabilir gibi gözüküyor. yirmi yedi Eylül'de Merkür Retrosu başlıyor ve yirmi bir Ekim'e kadar devam edecek. Şimdi oradaki Merkür Retrosu size bazı kaçmış diye düşündüğünüz fırsatları tekrar önünüze getirebilir. Eğitim konularında, kısa yolculuklar konularında, belki kardeşlerle, kuzenlerle alakalı ve algılama şeklinizle alakalı, iletişiminizle alakalı konularda lütfen temkinli ve dikkatli olun. Yeni bir şeye başlamaktan ziyade artık hepimiz biliyoruz Merkür Retrolarının enerjilerini.
Bitmemiş, tamamlanmamış işleri tekrardan gözden geçirmek için güzel bir fırsat olarak görebilirsiniz. Ee, orada zaten gökyüzünün yarısından fazlası retroda. Tüm sosyal ve kuşak gezegenleri retroda. Dolayısıyla sistem bize yeniden yapılanmak için, tekrar bakmak için, daha iyisine sahip olabilmemiz için, iyileştirmemiz için bu zaman dilimini veriyor. Bunu bir fırsata çevirebiliriz diye düşünüyorum. Sevgili e, yükselen aslanlar, bol farkındalıklı e, ve mutlu bir Eylül ayı dilerim.